Arkadaşlar karpuz göbekli çiftçinin çiftliğinden kaçıyoruz. Hadi oyunumuza geçelim. Yusuf, bunun göbeği normale benzemiyor kızım. Sanki böyle karpuzu toplarken ayağa takılmış. Midesine böyle komple kocaman bir karpuz girmiş gibi durmuyor mu?
Evet.
Aynen öyle. Bak gözü de morarmış. <laughs> Gel bakayım buraya. Evet. Evet.
Oo, onu onlardan koyacağım.
Neredeyiz? Aa. Ayda saman taşıyoruz öyle mi? Ana kendi koydu direkt. Ana. Ben şunu da bakayım. Yetişiyor mu boyumuz? Hadi canım. Ah be ya.
Hayır.
Tabii ki de hayır. Bir tane daha varmış. Onu da koymamız gerekiyor. Şunu da ver bakayım. Koy canım şuraya. Çıkalım şimdi. Dördüncü samanımızı da koyduk. Girdik. Bakalım nereden nereye gidiyoruz? Nereye geldik? Yusruş.
Ne?
Bu adamla karşılaşmak hiç istemiyorum kızım. Karpuzu yutan adam bizi neler yapmaz. <laughs> Bu arada bir farklılık var mı?
Baba bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, sana bir soru sordum. Bir farklılık var mı bende?
Var. Saçını kesmişsin.
Ne var? Aa arkadaşlar, siz farkına vardınız mı?
Çok sıkılmış.
Güzel mi olmuş?
Saçından çok sıkılmış.
İsra çok kızdı.
Saçımız koyunlarımız gibi olmuş.
<laughs>
Dede sonra
Çok sıkıldım ama ya, ne yapayım?
kestirdi.
Bir hevesle uzattım. Nereden baksam bir 2 yıldır uzun saçlıyım.
Baba sen niye saçına Ömer'in gibi sıfıra vurmadın?
Ya kızım Ömer'in gibi sıfıra niye vurayım ben? Sıfır olmaz böyle iyi. Ne oluyor oğlum? Aa, bir tane daha bana var. Onu kapattık. Üstünden atlayacağım herhalde.
Hayır aşağıdan.
Ay, nereye gittik? Ne oldu öyle?
Öldü.
Allah Allah. Aa, aşağı nereden ineceğiz?
Atla.
Ha, şuradan ineceğiz. Bir dakika, bir dakika.
Atla.
Öyle bir atlama şekli var mı bakıyoruz.
Hah, bir daha.
Evet, çok güzel açmadım mı?
Tamam.
Ay. Sen şunu söyle. Saçım beğendin beğenmedin mi? Ne?
Beğenmedim. Halin daha güzel. Koyun gibiydin.
Ya kızım böyle daha güzel oldu. Öbür türlü saçlarım böyle önüme geliyor. Tarıyorum devamlı, kremler, yağlar, aa, bakımlar falan filan. Ben uğraşamam kardeşim. Böyle şık yapacağım saçımı. Şekil yapacağım.
Saçım bir daha uzasa bir de saçımla oynama.
Ne?
Saçım bir daha uzasa bile saçımla.
Saçımla böyle de oynayabilirsin bir tanem. Neredesin karpuz adam? Bozma. Yusra neden bozuyorsun kızım? Gayet güzel.
No.
<laughs> Yusra beğenmiyor. Beğenmezsen beğenme. Ben böyle mutluyum arkadaşım. Allah Allah.
Ben de oynayacağım.
Vereceğim kızım, dur sana. Şuralarına mı geçeyim? Niye o kadar ilerliyoruz? Oyna yavrum. Evet. Karpuz göbekli çiftçi de. Aa! Ne oldu? Niye uçamadın?
Ondan bana geçti, inanır mısın? Yusra bir saat boyunca şurada Roblox oynatmadım mı ben sana kızım? Baba dedi ne olur Roblox oynayayım. Tamam gel. Madem hava da sıcak zaten, dedim ki gel oyna. Oturdu oynadı, böyle koşturuyor, zıplamalı bir şeyler oynadı. Ne oluyor oğlum? Aa, o. Bunu açtık mı açtık. Şimdi buradan böyle zıplıyor. Herkes yanıyor abi. Bir tek ben değil. Neredesin? Yok artık ya. O kadar gittik de bu kadar mı geldik? Yusroş. Şu odadan çıktık sadece buraya gelebilmek için mi? Bir hareketlilik var.
Burada bunun yakınlaşıyorum.
Şşş. Ayda. Hiç yakınlaş, hiç yukarıdan yok. Sadece labirenti oynayacağım. Ayda. Geliyor arkamızda. Allah Oo, karpuz göbeklim. Güzelim, yakışıklım, gelme buraya. Geliyor mu? Oralara bir yere takıldı. Biz nereden gideceğiz şimdi?
Yukarı ayak.
Sağdan gidelim. Vallahi yanlış gidersek kaldık burada. Nerede o? Ana adam gelemiyor ki.
Yok.
Nereye gittin? Karpuz göbeklim benim. Şuradan gidiyor mu? Gidiyor. Aha. Aha. Vallahi çıktık. Evet. Yusruş'un en sevdiği bölümler.
Geçeceğiz.
Ana kendi direkt koyuyor. Bak bu çok güzel bir şey biliyor musun? Bunu kendi koymasına ben bayılıyorum ya. Öyle öbür türlü 2 saat yerini ayarla, tıkla mıkla böyle böyle saçma şeyler istemiyorum ya. Ne canım?
Böyle.
Allah'ım bir tane daha mı var ya?
40 tane olsun.
Oo, 4 taneymiş ya. Ver bakayım canım. Şunu da koyalım.
Oo, ne kadar o varsa o kadar.
Ama bize bırakmadı Yusuf. Bunları alamıyoruz biliyor musun? Yere yapışıyor bunlar. Onu da koydu oraya. Çiftçi kardeşim neredesin benim? Aşağı bineceğiz.
Evet.
Vallahi atladık. Nereye geldik?
Çok komik.
Ortam. Bu ne? Al aç bakayım. Oh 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 oh.
Baba, eskiden eh demenin yerine u diyordu, değil mi?
Değiştirmişler mi birazcık?
Evet, artık Arapça olmuş. Eh.
Ne alakası var ehli Arapça? <laughs> Ay düşme. Hayır ya.
Yandım bana ver.
Ölmüyor zannettim.
Yandım bana ver.
<laughs> Burası vallahi zor. Bir dur be kızım sen daha.
Hayır, bana ver, bana.
Vallahi zor bak. Ben buradan bir sana usulünü göstereyim. Adam var ya bak. Ucuna yapmış biliyor musun? Zıplayıp şey yapamayalım diye ha. Bak şimdi nereden zıplayacağız? Ha, şimdi şuradan köşeye doğru atlayayım. Nereye atlayayım? Tamam.
Baba biz de Roblox oyunu yapalım.
Al yaptım. Senin için. Daha bundan sonrasını ben yaptım. Oyna oyna şey yapma. Bundan sonrası bende. Ben yaptım burayı.
Tamam.
Tamam oyna.
<laughs>
Fırlatacak mı? Oo işte bu alttan püfür püfür.
Hiç heveslenmeyin, ikiniz de aşağı atlayın. Aynen. Yusuf sanki benden böyle yanmak için istiyor gibi geliyor. Babam diyor iyi oynuyor. Ben birazcık yanayım gibi geldi bana ama. Neyse. Evet. Tam havaya kaldırdığında git. Yoksa düşüyorsun. Git. Çok güzelsin be. Soldan.
Çocuk öldü.
Gözlerin kör mü bebeğim?
Ayıp.
Tahta kırılabilir. Oh.
Ha.
Ver kızım. Hevesini alması yeterliydi onun için.
Ya.
Maksat mouse ve klavyeyi ellemek değil mi? Dur hareket yapma. Oh be, geçtim. Tak tak gözlüğü, sıkıntı yok.
Hayır hayır. Sen ölünce yapacağım.
Ben takabilirim. Ay! <laughs> Geliyor. <laughs>
A a a a
Bir dakika, uzaktan başlamadık. Çok güzel oynuyorsun. Devam et bebeğim. Oyunumuza neşe katıyorsun.
a a a a.
Buradan nereden çıkıyor?
Düğün olur, hadi gelin düğüne düğüne.
Yusruş ne kadar mutlu oldu kızım baban yanınca ya. Bilsem böyle böyle mi? Devamlı ben yanarım burada. Evet canım, nereye geldik? Mükemmel. Bura nere? Tamam. Ana beni bekliyormuş kütük çıkmak için. Evet çok güzel. Sakın. Abi adam ucuna yapmış ya. Hadi. Çocuğum acele etmeyin. Burada ayağınıza bir şey olmasın. Çocuğun her yeri kırıldı.
Bırak çiftlik olmasını.
Çok güzeller. Roblox'ta böyle bir yer yapabiliriz ha. Efsane ha. Oo. Roblox'ta labirent yapabiliriz. Ona git. Merhaba kurbağa kardeş. Biz şuradan gidiyoruz.
Vücudu yok. Ayağı ve kafası var. Eski insanlar vücudunu çizmemesini
A a a a a a a a a a. Bu da neyin nesi? O oho. Bu ne?
hızlandı mı?
Şşş. Ayda. Ay! Dibimize geldi. Al sana avuç patlıyor şimdi. Yusruş.
Havuç atıyor.
Olayı anladın mı? <laughs> Zaten adam o kadar çok yemiş ki.
Aa, göbeği çok şişik ya.
Patlıyor yedikçe.
Onun içinde de şey karpuz var ya. Havucun da dibi çok sivri olduğu için böyle batırıyor, pat diye patlıyor.
Hayır. Adam çok yediği için ufacık bir yemekte hemen patlayıveriyor. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Kapı anahtar istiyor.
Anahtar gördüm. Anahtarı gördüm. Sen de gördün mü?
Gördüm.
Evet.
Aa, anahtar nerede ya?
Aa, anahtarın içinde ya.
Anahtar açmadı ki. O açsa kapıyı. Vaa, nereye saklamış? Ver canım. Arkadan geçiş var mı?
Hurdavatçılar.
Şuraya var ya. Geçseydik güzel olurdu ha. Yalnız güzel olmuş ha. Şöyle bir evimiz olsaydı ne güzel olurdu Roblox'ta.
Güzel olur.
Çiftlik evi. Çiftlik şeyi yapalım. Aa, devam mı ediyor? Aşağıda ne var?
Gidiyor.
Ayda aşağı düşersek iş bitti. Neredeyiz? Kırmızı bir yer.
Kırmızı oda.
Lazerler. Oyunun attı kendini. Yusroş geliyor müzikle.
La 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 la.
<laughs>
Oh oh.
Evet, çok mutlusun. Ah! Ay! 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 Geçtim geçtim, tamam çıktım çıktım. Vallahi o kadar zor şartlar. Basıp çık dışarı, yukarı çık. Evet, bir kapışma daha istemiyoruz.
Kapışma. Yürü buradan.
%86.
Aa!
Anam anam, adamın çiftliğindeki yumurtalara bak.
Yumurtalar. Hemen gözüm.
Adamın yumurtaya bak maşallah ya.
Maşallah.
Şuradan şuradan. Adamdaki yumurtaya bak, böyle bir yumurta olamaz ya. Adam bunu yese zaten patlar. <laughs> Nereye geldik? Şurada ne var? O ne?
O domuz.
Kedi bu.
Ya domuz.
İnek.
Ya domuz.
İneklerin... Oğlum ne böyle bir şey yaptın ya?
İnek değil, çamurda yatıyor. Domuzlar bunlar. Pinkler.
Evet, pis olduğu için orada yatmış hayvan.
Pikler.
Biraz pis bir hayvan. Hayda hop. Uzaklaştırdık. Yarış başladı. Nereye gidiyoruz? Bitişe doğru iniyoruz.
Aşağı atlasana, aşağıdan gideceğiz zaten.
Aslında var ya. Vallahi aşağı atlasak. Yok hayır, oradan geldik. Atlasaydık kaybederdik İsra, olur mu? Araba gidemiyor yalnız ha. Bakıma ihtiyacı var. Ya yan atıyor bak. Hop sağla atıyor. Dön bebeğim, aşağı düşme. Birazcık büyütelim. Bu ne biçim oğlum araba?
Çok kolay bura.
Allah iyiliğini vermesin. Arabaya bak. <laughs> İsra, ben böyle arabayı kullansam bir daha arabaya binmezsiniz annenle. <laughs> Baksana bak bak bak. Sağlı sollu gidiyor bak. Evet çıkıyor. Ayı çıktı ha.
Arabada zıplama yok mu?
Arabada zıplama var da. Çok kötü gidiyor kızım. Vallahi Allah'a emanet gidiyor arabaya. Basma. Düşürme bizi aşağı. Şurada zıplıyor. Vallahi zıpladı mı o, ne yaptı? Yok, zıplama yok. Yok öyle gidiyor. Bodozlama gidiyor. Oğlum yavaş, düşeceğiz şimdi aşağıya. Dön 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 dön. Ayda.
Çok kısaymış.
Bu ne böyle? Küçücük bir oyun. Evet, inceliyoruz şimdi.
Şuraya git. Ondan al.
Gözlemi düşürme canım. Müzeden kaçış oynadık.
Hayır hayır, onu al, onu al, onu al, onu al.
Ejderha oynadık. Onu oynadık. Spider oynadık.
Arkadaşlar karpuz göbekli çiftçinin çiftliğinden kaçıyor oyunumuzun sonuna geldik. Allah'tan bizi yemedi. <laughs> Bu tarz videoları gelmiş için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.